İçler acısı bir durum. Hazine ve Maliye Bakanımız Londra'da yatırımcılarla yatırım turunda biliyorsunuz. İyi bir insan, belki de sevimli biri, ben ne bileyim tanımıyorum da böyle ışıl ışıl tıkır tıkır pıkır pıkır bir şeyler söylemişti. Şimdi tam hatırlamıyorum. Yani ama biz tabii bir bakandan sevimli ve iyi olmasından daha fazla bir şeyini bekliyoruz herhalde, değil mi? Yani mesela ekonomiyi yönetmesi falan. Bir şeyler anlatmış. Enflasyonun yabancıların kültürel olarak anlayamayacağı bir sebepten yükseldiğini söylemiş. Bloomberg, Uluslararası Haber Ajansı bunu haber yapmış. Fotoğraf bu, yatırımcılar bu insanlar. Sonra ama bir açıklama geldi. Fatih onu da koysana izleyicilerimize gösterelim, sonra Selçuk Bey'in yorumunu dinleyelim. Birdenbire böyle hızlıca bir açıklama geldi. Bayağı çünkü dalga geçilmiş herhalde uluslararası piyasalarda. Bazı mecralarda Sayın Bakanımızın Londra'da yaptığı bir toplantıda Türkiye'de enflasyonun yabancıların kültürel olarak anlayamayacağı sebepten yükseldiğini söyledi. Nasıl söylüyor herhalde? Nas var ya, onu söylüyor. Şeklinde açıklaması yer almaktadır. Sayın Bakanımızın böyle bir açıklaması olmamıştır. Katılımcının yanlış anlamasından kaynaklanmaktadır. Bilgilerinize sunulur. En basit cümleyi bile katılımcı yanlış anladıysa diğer her şeyi nasıl anladı onu da bilmiyorum yani. Böyle bir katılımcı toplantısından nasıl bir sonuç çıkabilir onu da bilmiyorum. Selçuk Bey.
Sayın Bakan ne söylemiş peki? Ne söylemiş abi? Bunu niye açıklamıyorlar? Bunu niye koymuyorlar? Ne söylemiş peki? Madem bunu söylemedi, ne söyledi? Yanlış anlamasını gerektiren hangi cümleyi kurdu? Bloomberg niye bunu yazdı? Forex Haber niye bunu Türkiye'de paylaştı? Alın işte Nebati Londra'da Türkiye'de enflasyon yabancıların kültürel olarak anlayamayacağı sebepten yükseldiğini söyledi. Anlamadım ya, ben de anlamadım. Nasıl kültürel olarak dolar yükselir kardeşim? Nasıl kültürel olarak yükselir? Yani siz ekonomide her şeyi doğru yaptınız ve sonrasında dolar yükseldi. Biraz önceki görüntüyle ilgili de o gazeteci arkadaşların katıldığı
Ya ben onu gazeteci falan kabul etmiyorum tabii ki yani. Kimdir nedir belli değil yani.
ya Özlem Hanım, bakın siz yine tutarsınız kendinizi, ben tutamam. Onun için ben
Sakin sakin konuşalım. Evet.
tutmak istemiyorum. Neyse, ben onları da kınamıyorum artık. Bedri Baykam'ın ne işi var orada?
Haklısınız.
Ne işi var abi Bedri Baykam'ın orada?
Haklısınız.
Ben Bedri Baykam'ı kınıyorum.
Ben bir dönem ben de CNN Türk'e davet ettiklerinde ben de gidiyordum CNN Türk'e davet ettiklerinde hani derdimizi anlatalım, oraları izleyenler de iki tane bir şeydi hakikaten. Ama artık yani başka bir şey oldu CNN Türk, dayanılır gibi değil yani. Bu insanlar kimdir, neye hizmet ediyor, bu nedir, bu şakalar, espriler, bu seviyesizlik, millet açlıkla uğraşıyor, yoksullukla uğraşıyor.
Ya. Ne?
Yani yok kuru fasulye ya ayıptır ya. Ben şeyi geçtim bakın. Ben daha seküler bir cephede duruyorum. Öyle muhafazakar, mütedeyyin falan bir kafada bir adam değilim. Herkes de bunu biliyor zaten. Benim duruşumu, söylemlerimi biliyor. <laughs> Ama yani bu kadar da ayıptır ya. Yani şeyi ayıptır. Hani benim bana falan filanın kısmını geçtim. Bana zaten ayıp da kendi muhafazakar mütedeyyin seçmenine de ayıptır ya. Bu nasıl bir cümledir ya? Hani diyorlar ya bizi kadınlar kızlar izliyor. E sizi de kadınlar kızlar izliyor. Nasıl bir açıklama bu?
Şimdi Hazine Bakanlığı açıklama yapmış bu Londra'daki meseleyle ilgili. Yani orada da gerçekten sadece kendi ülkemizde değil, yurt dışında da durumumuz benzer. Şöyle, Bloomberg'in bir şeyi var. Nebati said foreigners may struggle to understand the reason for high Turkish inflation due to cultural differences that weren't specified, the people said. In a statement to reporters, the finance minister said Nebati didn't make a link between inflation and may have under, evet, düzeltme geçmiş İngilizce olarak, hani böyle değil de şöyle demeye çalıştı aslında bakan filan diye. Öner Günçavdı, o da değerli bir ekonomist hocamız, o bir açıklama yayınlamış. Şimdi bu demeçle ilgili son durum şu diyor Öner Hoca. Resmi makamlar Sayın Bakan'ın böyle bir söylemi olmadığını söylüyor. Resmi makamlar yani Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sözcüleri. Yanlış anlama var.
Demiş, İngilizce olarak söylemiş net.
Yanlış anlama.
İngilizce söyler.
Evet, öyle anlaşılıyor ama bu haberi geçen arkadaşların Londra'da yaşayan Türk ve de güvenilir arkadaşlar olduğunu da biliyoruz. Katılanlar arasında da Türkler var. Yani bu böyle bir tartışma konusu olarak biz birkaç günde öyle mi dedi, böyle mi dedi falan bunu konuştuk.
Özlem Hanım, işin gerçeğini söyleyeyim mi ben size? Bu muhabbet olduğunda yabancı yatırımcılar demiş ki banka müdürleri, CEO'lar, sıcak para sahipleri demiş ki ne demek istiyorsunuz? Biraz daha açın demişler adamlar. Daha yani ne denilebilir ki burada? Yani finansçılar öyle, çünkü bu adamlar milyarlarca dolarları yöneten adamlar, tamam mı? Swap anlaşmaları yapan, oradan orayı parayı taşıyan adamlar. Bu adamlar da paralarını götürecekleri ülkenin Hazine Bakanı böyle bir şey dediğinde şaşkınlıkla ne demek istiyorsunuz? Biraz daha açar mısınız demişler. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
O da açık. O da açık.
Hazine ve Maliye Bakanlığı Türkiye'deki, çok özür diliyorum sözünüzü kesiyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığı gibi bakanlıklar teknokrat bakanlıklardır.
Doğru.
Yani en teknik, en bilimsel, en kamusal bakanlıklardır. Anlatabiliyor muyum size? Yani sen gidip oradaki adamlara gözlerime bak ışıl ışıl, içim kıpır kıpır falan diyemezsin. Bu Türkiye'de yer belki ama yurt dışında yemez. Şimdi onu döndürmeye çalışıyorlar.
Fiyasko. Fiyasko, kusura bakmayın. Niye gittiniz oraya? Oradayken, Hazine Bakanı oradayken burada açıklama yapıldı. Hazine döviz cinsinden borçlanmaya çalışacak diye. Şimdi kim borç verecek size? Hadi sizi geçtim. 167,5 milyar dolarlık kısa vadeli borç var. Bunların arasında banka borçları var. %50'si neredeyse özel sektöre de ait olan bankaların borcu. Şimdi bunlar yarın öbür gün borçları çeviremezse, bakın borçları çeviremezse diyorum. Yani sendikasyon kredilerini yenileyemezse nereden döviz bulacaklar? Yurt dışından bulamıyorlar. Yurt içine yüklenecekler. Al sana döviz krizi. Al sana dövizde kırılma. Tut bakalım tutabilirsen 13'te dövizi. Anlatabiliyor muyum hikayeyi? Geri kalan kamunun borcu, Merkez Bankası'nın borcu. Merkez Bankası bugün BAE ile, yani Birleşik Arap Emirlikleri ile, Suudi Arabistan'la ya da Katar'la ancak swap anlaşması yapabiliyor. Başka kimse seninle swap anlaşması yapamıyor. Yapmıyor. Özür diliyorum. Yapmıyor. Niye Londra seninle swap yapmıyor? Niye İngiltere yok aralarında? Niye Fransa yok? Niye İtalya yok? Niye Amerika yok? Doların sahibi Amerika niye seninle swap yapmıyor? Çünkü sen çıktın bundan 3 sene 4 sene önce Londra'da yaptığın yine benzer bir hatayla bak nasıl gol attık falan diye piyasada hava attın. 28 tane gol yedin üzerine. Kimse seninle şimdi swap anlaşması yapmıyor. O zaman da çıktım ben uyardım ben. Yaptığınız büyük bir hatadır dedim. Şimdi burada goy goy yapıyorsunuz ama yarın öbür gün bunun bedeli çok ağır olacak dedim. Al işte onun bedelini ödüyoruz şu an.
Ama işte biz ödüyoruz. Onlar demek ki daha az ödüyorlar. Atilla demiş ki Merkez Bankası Başkanı neden gitmemiş? Valla güzel soru. Yani ama zaten bu biraz göstermelik bir tur gibi. Selçuk Bey'in de anlattığı gibi biraz ortalık karışık yani. Medisa da aynı şeyi sormuş. Pardon, Medika. Merkez Bankası niye gitmiyor da Hazine Bakanı gidiyor? Ne alaka diye. Ya zaten bu toplantılar da zor ayarlanmış. Ben perde arkasından duyduğum kadarıyla Londra'da yatırımcı arkadaşlarım da var. The Don Bankası, Hüsnü Özyeğin ve Şahenk, Ferit Şahenk'in ortaklığında kurulmuş olan bir yatırım bankası var Londra'da. Onun üzerinden ayarlanabilmiş. Öyle hani çok büyük bir yatırımcı toplantısı falan yok ortada. Onu da söyleyelim yani, gerçekten de sıkıntı büyük.